Merhaba arkadaşlar, ben BK Clips'ten Bedirhan. Bugün Bear ve And Breakfast oyunumuza devam ediyoruz. Bu tatlı, sakin oyuna. İşte en son hatırladığım kadarıyla bir şeyler kurmuştuk. Bu niye buradaydı? Hatırlamıyorum. Ha, bunu dışarıda bırakıyorduk zaten, tamam. Bir şeyler ekleyeceğimiz zaman. Evet. Merhaba. Neyse, devam edelim. Complete stay for last bir şey diyor. Tamam. Sanırım bir oda daha yapmamızı istiyor. Aynen, bir oda daha yapalım. Bu minimum diyor zaten. Bir tane o zaman geniş oda yapalım. Şöyle mi yok? Şöyle yapacağız. Oraya da bir oda koyacağız. Bu mesela geniş oda olsun. Girişini yine soldan yapalım. Buraya bir yatak koymalısın filan diyor. Bunun yatağını değiştirebiliyor muyduk? Bu da şu yan yana yatmasınlar. Böyle olsun. Craft'ta başka bir şey yapabiliyor muyuz? Bu management object. Bunlardan değil. Şöyle bir şey yok. Gidip yukarıdaki ablamızdan alırız. Tamam. Hatta şöyle yapalım. Hepsi bu odada kalmasın. Mesela onun masası, bunun da aynası olsun. Nasıl? Bence gayet güzel. Bu zaten manyağın tekiydi.
<laughs> Çok iyi. Konuşamıyor ya normalde. Şu eski malzemeleri alalım. Tamam. Burada ne demek istiyor? Give a Benny envelope from Oliver diyor. Bunu anlamadım. Bakacağım. Tamam, akşam oldu. Karakterleri bir uyutalım. Oraya bir ışık da koymam lazım. Akşam olunca o da karanlık kalıyormuş. <laughs> Tipe bak. Hey. Hemen 2 gün kalacakmış. Bu abimizi kabul edelim. Bedroom 2. Aa, diğer abimiz çıktı sanırım. Yo, burada hala tamam. Güzel. Bu abimiz de bayağı kalıcıymış ya. Hiç şey yok. Şurada o görevle alakalı bir şey gösterdi herhalde. Acaba bunu alıp mı gidip söyleyeceğiz ona? İlginç.
Bakın burada bir şey gösteriyor. A24 diyor, duruyor. Herhalde o şeyi yapmamız lazım onun için ya. Şunu yapmamız lazım. Copper plate ve bus sign bulmamız gerekiyor. Paramız yok. Bunlara hiçbir işine bakamıyoruz. Her görünce panik yapıyor. Ulan benim evimde kalıyorsun. Niye panik yapıyorsun? Bunları da alalım. Bir şeyler yaparız. Bu ablamızda var mı bir şeyler? <laughs> İnsanlar geldi mi diye paniğe giriyor. Bunun da görevini alalım da yanımızda dursun. Şimdi burada ayna aldık. Var mı? Varmış. Tamam. Bir tane bundan alalım. Bir tane ışık alalım. Masanın üstüne koyarız. Bir tane bundan. Bir de başka düşünüyorum da şu an bir şey var mı diye. Bir de cardboard box olsun. Kutunun yanına otursun. Nasıl? Bence 10 numara. Hemen gidelim. <laughs> Oh, hello. Rectangle what? Tamam, tamam.
Bus Drive ile alakalı diyor. Treasure Hunt. Tamam dur, yaparız onu. Önce şurayı bir güzelleştirmem lazım. Direkt envanterden alıp koyabiliyor muyduk? Yok. Şuradan koyacağız. Şimdi bir tane kutumuzu koyalım şuraya. Kutunun yanına bir tane oturak koyalım. Hatta kutuyu bir tık daha ilerleyelim. Aynen masası bu yani. Böyle düşün. Masa gibi. Bir tane furniture. Oo, bu büyükmüş. Bir tane de buraya koyalım. Bir de bunun üstüne hop lamba koyduk mu mükemmel oldu ya. Window. Aa bakın, window ekleme özelliği varmış. Ben bunu yeni gördüm. Şuraya şöyle o zaman iki tane de window yapalım. Bakalım, dur bakayım nasıl gözüküyor. Evet. Gayet tatlı oldu. Tamam, güzel. Şu abimiz gelmedi, ona şaşırdım. Görevi yapalım o zaman. Bil senle görüşmeyecekmiş. Çöpü alacaktım sadece ya. Tamam, bunu al. Get a book spilling from the ticket'tan diyor. Bunları da alalım. Ticket hangisiydi ya? Ben onları unuttum ben. Yok, tok bu değil. Burada da değil. Bunları da alalım o sırada. Biri mi gelmiş? Bu Finn zaten. Bununla alakamız yoktu. Diğer tarafa gideceğiz herhalde. Burada kimse yok. Heh, Sawdust. Aynen bak. Birini de buradan bulacak.
Aa, güzel. Direkt senden mi alacağım ben bunu? Burbling Beer Noise. Bizim ayı arkadaşımız Hank biraz kafadan şey herhalde ya. Geride çalışıyor. Evet, awesome, compact. Gidiyorum ben. Bay bay. Buradan gitmiyor muyduk şuradan? Aynen. Direkt böyle bir şey açtı. Tamam. Old computer'ı aldık. Şimdi Spilling Ticket diye bir şey alacağız. Onlardan ticket. Yani buradan soldan devam ediyoruz. Base, yüksek ihtimal eski evimizin oraya gideceğiz ya. Burada mı acaba o? Alalım. Bu olmadı kesin de bunu da alalım. Niye almayalım? Bunları da alalım. Biz o yere nasıl gidiyorduk? Onu hatırlamaya çalışıyorum. Sanki şuradan mı? Yok, buradan gidilmiyor. Şöyle bir map'ten bakalım. Şu aşağıya bir gidelim bakalım. Araya exit diyor. Nereye götürecek bizi?
Buradan gidilmiyor mu oraya? Ha, gidiliyor. Evet, evimiz buradaydı. Evet, the ticket. Dur, burayı açmamız lazım mı? Tamam, açalım. Belki açmamız lazım değildi ama yine de açalım. Burada bir yerde mi bulacağız bunu? Burada değil. O zaman şuraya bakalım. Ana, buradan gidiş yok. O zaman burada. Evet. Tamam, şimdi geri dönüyoruz. Şurayı açtığımız için kestirmeden hemen gidebiliriz. Bir annesiyle görüşsün bakayım ya. Hadi güle güle. Fıtı fıtı fıtı. Bunları da alalım. Yani alalım, belki işimiz yarar, bir daha buralara gelmek zorunda kalmayız. Ayı olduğumuz için ormanda bize bir sıkıntı olacağını sanmıyorum. Senin görevin bitti. Hemen bana yap şimdi ne yapacaksa. Şu içini temizlediğimiz yer. Başladı çalışmaya. Vay, market yaptı direkt. Vay, güzel oldu. Şimdi diğer görevi de yapalım. <laughs> Tükürüyor ya.
Tamam, bir sürü yeni item geldi otomatikman. Kitaplık alalım. Gerçek oturak alalım bir tane. Bir de böyle büyük bir halı tam girişe koymak istiyorum. Seninki daha bitmedi değil mi? O diğer adamın da gelmesini bekliyor yüksek ihtimalle. Oraya da gideceğim. Önce şunları bir koyalım ve uyusun karakter. Bak şuraya. Bence güzel oldu. Şimdi bu kahve masası. Bunu buraya koymanın bir mantığı ya da buraya koymanın bir mantığı var mı? Buranın masası yok mesela. Buraya bir tane kahve masası. Aha yok, yüksek kahve masası. O zaman şurada olacak. Ya da şurada olsun. Kötü durmasın. Bundan koyacağım. Bunu buraya koyacağım. Buranın öyle bir masası vardı. Daha lüks olduğu için burada takılsın. Tamam, güzel. Şuraya da bir bakayım. Ben kabul ettim diye biliyorum gelecek kişiyi. Ha, yarın gelecek. Bu da yarın ayrılacak. Bunun yerine birini daha koyarız. Güzel, şu an tatlı bir yerimiz oldu. Şu öteki görevi de tamamladık. Oraya gideyim. Baba yine bir şeyler arıyor bak. <laughs> Sinirlendi şu an. Evet, boss sign'ı aldık. Atlas'ı aldık. Güzel. Şimdi uyutalım bakalım karakteri. Bakalım bunu yapabiliyor muyuz? Evet, her şey tamam. Mesela Sevdas'ı da yaptığımızda direkt buradan Sevdas'ta bir otobüs gidişimiz olacak.
Kaydını yaptı, odasına geçti. Lüks oda bak, çok mutlu. Tabii mutlu olur. Hemen yerine birini alalım. Şane 2 gün kalacak. Bu neymiş mesela? Abi küçük odaya koyacağım için şey yapmayacağım. Gel. Bedroom bile gel. Aa, 5 yıldız vermiş bize. Çok güzel diye. Çok iyi. Güzel de ödeme yapmış. Tamam, paramız yerimizde. 10 numara oldu. Şimdi bus stop demiş. Şu şeye gidelim bir. Fine. Press green button. Bu da çok iyi ya. Benden bir şeyler al diyor. Ondan bir şeyler alacağım. Tamam, bundan da görev aldım. Şimdi 500 paramız oldu. Ne açacağız? Shabby Wooden Battery. Daha kaliteli yatak herhalde bu. Abi bunu aç. Abi bunu alıyor muyuz direkt? Tamam. Bir merak ettiğim için alacağım şu an. Ama sanki bunlar şey gibi ya. Aynen öğrenebiliyoruz. Tamam. Sağ tıkla da öğreniyoruz. Güzel. Bir oda daha açacağım şimdi buraya güzel. Hemen. Şunun gibi bir oda olacak. Bu lüks oda. O yanındaki bir tık daha normal bir oda olacak. Hemen. Bununki de burada. Bir yatağı koyacağım ben şimdi craftlayıp. Hatta aslında bu yatak dursun. Bir tane de bundan craftlayalım. Bakın ne yapacağım. Amca oradan kalksaydın keşke. Neyse. Dur, normal yatak koyacağız buraya. Bu yatağı değiştireceğim. Şimdi bundan da yaptık. Bir tane şöyle. Bir tane bundan. Diğerlerini şeyden alırız. Yok, sen burada dur, şunu almak istiyorum. Aa, buraya olmuyor mu bu? Ha, oluyor. Tamam.
Tamam. Tamam, aynen ona doğru baksın. Bu bir tık büyükmüş. O zaman aynayı buraya alacağız. Tamam. Kocaman da bir dolap koyalım buraya. Bunu da, bunun var zaten orada diye biliyorum. Bakayım. Aynen. Şu an gayet iyi. Tamam, bakayım. Evet. Tamam, kocaman dolabı oldu ya. Tamam. Bunun yeri de güzel. Heh, çıktım mı? Ya her şeyden korkmayın. Alt üstü bir ayı, benim mekanda kalıyorsunuz ya. Şimdi abicim şunu bir buraya alalım. Lüks yatak kuralım buraya bir tane. Tamam. Şimdi çok daha güzel oldu. Aynamız var. Hatta aslında bak şimdi ne yapacağım. Keşke buraya sığsan, sığıyorsun. Tamam. Ayna burada olsun ki giyiniyor ya burada. Şunu da şöyle hafif çapraz. Hatta çapraz ile bunu böyle koyalım. Kutuyu da şöyle. Bak ne yapalım biliyor musun? Şuraya da kutu. Evet, buradan camdan dışarıyı izler. Şu odaya bir cam eklemem lazım. Camı direkt bunun arkasına ekleyelim. Evet. Gayet güzel oldu. Hemen bir kişi de buraya alacağım. Aldım mı acaba ya bunu ben? Almamışım. Hemen. Şena gel bakayım. Sen de buraya gel. 3 kişiyi aldık. Şimdi istasyonu yaptığım için gidip şu görevi de tamamlayalım. Evet, arabanı artık çalıştırabilirsin. Kendi kahvesini yaptı. Oliver'ın Toll Books'u kazandık. <laughs> Güzel. Kendi işletmemizi ayarladık. Şöyle bir kayda baktım, 30 dakika sürmüş. O halde beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Beğendiyseniz abone olmayı, paylaşmayı unutmayın. Bu oyun da çok tatlı gitmeye başladı. Bence güzel de bir yer yaptık. Yani şöyle de göstereyim. Şöyle minik tatlı bir base'imiz oldu. Hancılık yapıyoruz. Çıkanlar da 5 yıldız veriyor. 10 numara. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Abone olursanız çok güzel olur. Yani tanıdıklarınız varsa onları da yönlendirirseniz güzel olur. Çünkü abone sayımızı arttırmamız lazım. Onun haricinde öneriniz varsa şu oyunu da oynayalım. Bu oyunu da bir bakar mısın dediğiniz oyunları yoruma yazmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.